Evet efendim, elimizden geleni yaptık ama onu kaçırdık.
Beceriksiz herifler! Evde oturup yemek yapın bari. Bir işe yaramış olursunuz hem. Bunu da mı ben yapacağım?
Bırak beni. Bırak. Bunu niye yapıyorsun?
Benim olan her şeyi alıp yerime geçmek istediğin için.
Hayır. Neden bahsediyorsun? Ben seni tanımıyorum bile.
Ama ben seni çok iyi tanıyorum. Onun kadını olup yerime geçmeden önce seni öldürüp hikayene son vereceğim. Beni anlıyor musun?
Neden bahsettiğini hiç bilmiyorum. Lütfen dinle beni. Ya. Yalvarırım bırak. Bırak beni.
Kaybol! He? Alın şunu gözümün önünden.
Kalk, gidiyoruz. Hadi.
Bırakın beni.
Hadi.
Bırak.
Dur, kımıldama. Yeter. Yürü. Yürü.
<laughs> Bak ne hale düştüm Mahua. Artık odalıksın. <laughs> Bazıları bilmese de tam bir cehennem çukurudur. Senin yerin artık orası.
Sus! Hemen götürün şunu.
Yürü, gidelim. Hadi.
Bunda aklın zerresi yok.
Odalık mı?
Ne diyebilirim ki? Hayatım beklemekle geçti. Acaba daha ne kadar bekleyeceğim? Kocam daha önce bana Kadri'den çok sıkıldığını söylemişti abla. Ama bugün ne olduğunu gördün. Kadri denilince gece yarısı sanki servetini ya da malını kaybetmiş gibi koşarak çıktı. Arkasına bile bakmadı. Çok üzülüyorum.
Sakin olur musun? Bak, sana biraz zerdeçallı süt vereyim. Lütfen iç. Rahatça uyumanı sağlar.
Hı? Ne bu abla? Bana içmem için zerdeçallı süt mü vereceksin? Kadri orada öyle dururken...
Tamam, yeter. Niye ondan bahsediyorsun?
Kimden bahsedebilirim? Acılarımı sadece seninle paylaşabiliyorum. Gerçekleri biraz düşünürsek Avtar'ın durumu da ondan farklı değil. Geçmişte neler yaptıysa hala aynı şeyleri yapıyor ve seni her gün aşağılıyor. Bunun yerine keşke Şambu'nun doğduğu o kötü kadınların evinde kalsaydı ve oradan hiç çıkmasaydı. En azından orada her şey günlük oluyor. Ama kadınlar için anlaşmaları kendileri yapıyor. Umarım orası bir gün başına yıkılır. Bir düşünsene abla. Farz edelim ki bir gün oğlunu evlendirmeye karar verdin ve gelinin gelip burada kalacak, bir düşün. Seni kayınvalidesi olarak görebilir mi? Annem bizi kontrol etmek için burada. Peki ya gelin? Yüzüne bile bakmaz. O kız bu evde büyük bir felakete sebep olacak, göreceksin abla. Bu söylediğimi unutma sakın. İnan bana yakında bunu yapacak. Gözünü dört aç.
Hey, ah!
Sakin ol. Abla biraz dikkat et. Bak elini yaktın. Ne oldu abla? Neden dikkat etmiyorsun?
Kalk hadi. Kalk hadi, ver elini.
Kızım, kızım.
Baba! Baba!
İyi misin? İyi misin?
Baba!
Gel.
Baba!
Ne oldu? Kolun neden kanıyor böyle? Neden?
Büyütme canım, çok bir şey yok. Sadece küçük bir sıyrık. Yakında geçer. Şükürler olsun yüzüne bir şey olmamış.
Bu saatte neden buradasınız?
Neden mi? Kardeş, senin bu ev devlet dairesi mi? 5'ten sonra kapanıyor mu yoksa?
Hayır efendim. Ben sadece merak ettim.
Sen bana teşekkür et önce. Hayatını kurtardım kızının. 2 dakika geç kalsaydım var ya, ölmüştü çoktan.
Babacığım, dışarı daha yeni çıkmıştım. Bir kadın geldi. Bana vurmaya başladı. Ve beyefendi hayatımı kurtardı. O kadın sen artık odalıksın dedi. O da sizin bir hizmetkarınız değil mi?
Yakında onun yerini alacaksın.
Neden? Baba, gidip orada ben de mi çalışacağım?
Ne bu şimdi Darma? Yani sen kızına daha bir şey söylemedin mi? Şunun şurasında birkaç günü kaldı. Neyse gidiyorum. İyi uykular.
Baba, o bize ne söylemek istedi? Birkaç gün sonra ne olacak baba? Ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.